Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi dersimizin ikinci bölümüne geçiyoruz. Soru cevap faslı. Bir mezhebi taklit dinde fırkacılık mıdır? Şimdi mezhep demek görüş demektir. Olması gereken şudur. Kur'an-ı Kerim'de açıkça belirtilmiş olan Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin yaptığı uygulamalar hususunda hiçbir mezhebin bir görüşü olamaz. Mezheplerin görüşleri Kur'an'da açıkça belirtilmeyen, hadislerde açıkça gösterilmeyen hususlarda olur ki çok detaydır. Tutsan da olur, tutmasan da olur. Bu anlamda bir mezhebi tutmanın hiçbir sakıncası yok. Bizim karşı çıkışımız o değil. Yani uygulamaya baktığımız zaman tarih içerisinde hangi şartlarla oluşmuşsa oluşmuş, mesela bir örnek vereyim. Nasıl olsa millet iyice bize alıştı, dinleyiciler. Başlangıçta çok büyük tepkiler gösteriyorlardı ama kitaplardan bir şey bulamadıklarını görünce artık o tepkiler yavaş yavaş azalmaya başladı. Bunlar doğru söylüyor galiba. Hatta galiba da bitti de Allah'a çok şükür son 1-2 aydır bunların söylediği doğru ama niye söylüyorlar diyecek noktalara geldiler. Niye bizim sırlarımızı ortaya çıkarıyorlar demeye başladılar. Bu da iyi bir aşamadır. Bir müddet sonra da madem yanlış niye biz bunun peşinden gidiyoruz diyeceklerdir. Onun üçüncü adımı da o. Şimdi talak konusunu okutuyorum. Yani erkeğin karısını boşama ile ilgili Hidaye'den, Hidaye dediğimiz Hanefi mezhebinin en güvenilir temel kitaplarından bir tanesi. Master öğrencilerini okutuyorum. Bir tane talakla ilgili ayet yok. Bir tek hadis almış, o hadisin de delil alınamayacak olduğunu yine Hanefi ulemasından Zeylai söylüyor. Yani Hidaye'nin hadislerini alıp da tahric eden, değerlendiren, yani kaynak itibariyle, kaynaklık itibariyle değerlendiren Zeylai diyor ki bu hadise dayanılarak hiçbir hüküm verilemez diyor. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de talak adında bir sure varken Talakla ilgili o kadar geniş bilgiler varken ki çok az konudur böyle talak kadar detaylı olarak anlatılan konu ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den bu konuda gelen çok sahih rivayetler varken bunların hiçbirisini alma, aile yuvasıyla ilgili hükümler ortaya koy. Ve ben de buna mezhep diyeyim. Hiç kusura bakmayın, biz buna mezhep diyemeyiz. Yanlışı ortaya çıkıncaya kadar biz de kabul ediyoruz. Biz de taklit ediyoruz. Hanefi'de bazı mezheplerde taklit ediyoruz. Ne zamana kadar? Yanlış olduğu ortaya çıkıncaya kadar. Ortaya çıkınca vazgeçiyoruz. Şimdi bu manada işte tamam, bu dini bir şekilde öğreneceksiniz. Öğrenirken de bir mezhebin kitabında öğrenmekte bir sakınca yok. Uygulamakta da bir sakınca yok. Ama ne zaman doğrusunu öğrenirseniz hemen ondan vazgeçip doğruya yönelmeniz gerekir.